Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P012D arıza kodunu inceleyeceğiz. Bu kod, yüksek turbo slash kompresör emme basınç sensörü devresinde bir sorun olduğunu gösterir. Bu videoda, P012D arıza kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu ve nasıl giderilebileceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca, bu arıza koduyla karşılaştığımızda neler yapmanız gerektiği konusunda da bilgiler vereceğiz. Umarım bu video, P012D arıza kodunu anlamanızda ve çözmenizde size yardımcı olur. Şimdi, videoya başlayalım. P012D arıza kodu, aracınızın turbo slash kompresör emme basınç sensör devresinde bir sorun olduğunu gösterir. Bu sensör, motorun emme manifolduna giren hava basıncını ölçer ve bu bilgiyi motor kontrol ünitesine, ECU, iletir. ECU, bu bilgiyi kullanarak yakıt enjeksiyonu ve ateşlenme zamanlamasını ayarlar. P012D arıza kodunun birkaç olası nedeni vardır. Turbo slash kompresör emme basınç sensörünün arızalı olması, sensörün kendisi arızalı olabilir ve doğru basınç değerlerini okuyamıyor olabilir. Sensör kablolarının veya konektörlerinin hasarlı olması, kablolar veya konektörler hasarlıysa, sensörden ECU'ya doğru bilgi iletilmeyebilir. Emme manifoldunda bir sızıntı olması, emme manifoldunda bir sızıntı varsa, sensör yanlış basınç değerlerini okuyabilir. ECU'nun arızalı olması, ECU arızalıysa, sensörden gelen bilgileri doğru şekilde işleyemiyor olabilir. P012D arıza kodunun yaygın belirtileri şunlardır: Motor gücü kaybı, turbo slash kompresör emme basınç sensörünün arızalı olması, motorun doğru miktarda hava almasını engelleyebilir ve bu da motor gücü kaybına neden olabilir. Aşırı yakıt tüketimi, sensör arızalıysa, ECU yanlış yakıt enjeksiyonu miktarını ayarlayabilir ve bu da aşırı yakıt tüketimine neden olabilir. Motor arıza ışığının yanması, P012D arıza kodu, motor arıza ışığının yanmasına neden olabilir. P012D arıza kodunu teşhis etmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Arıza kodlarını okuyun. 1 OBD 2 tarayıcı kullanarak aracınızın arıza kodlarını okuyun. Sensörü ve kablolarını inceleyin. Sensörü ve kablolarını hasar veya aşınma açısından inceleyin. Emme manifoldunu kontrol edin. Emme manifoldunda bir sızıntı olup olmadığını kontrol edin. Sensörü test edin. Sensörü test etmek için bir multimetre kullanın. P012D arıza kodunu düzeltmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Arızalı sensörü değiştirin. Sensör arızalıysa, yeni bir sensörle değiştirin. Hasarlı kabloları veya konektörleri onarın. Hasarlı kabloları veya konektörleri onarın veya değiştirin. Emme manifoldundaki sızıntıları giderin. Emme manifoldundaki sızıntıları giderin. ECU'yu kontrol edin. ECU'nun arızalı olup olmadığını kontrol edin. P012D arıza kodunu önlemek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Aracınızı düzenli olarak bakıma götürün.
Aracınızı düzenli olarak bakıma götürün ve turbo/kompresör emme basınç sensörünün ve kablolarının durumunu kontrol ettirin. Kaliteli yakıt kullanın. Kaliteli yakıt kullanın. Çünkü düşük kaliteli yakıt sensöre zarar verebilir. Aracınızı aşırı yüklemeyin. Aşırı yükleme, turbo/kompresör emme basınç sensörüne zarar verebilir. P012D arıza kodu, aracınızın turbo/kompresör emme basınç sensör devresinde bir sorun olduğunu gösterir. Bu arıza kodunu düzeltmek için sensörü, kabloları, emme manifoldunu ve ECU'yu kontrol etmeniz gerekir. P012D arıza kodunu önlemek için aracınızı düzenli olarak bakıma götürün. Kaliteli yakıt kullanın ve aracınızı aşırı yüklemeyin. P012D arıza kodu, kompresör giriş basınç sensöründe bir sorun olduğunu gösterir. Bu sensör, motorun emme manifolduna giren havanın basıncını ölçer. Sensör arızalıysa, motorun hava yakıt karışımı yanlış olabilir. Bu da güç kaybına, yakıt verimliliğinin düşmesine ve hatta motora zarar vermesine neden olabilir. P012D kodunu onarmak için gereken beceri ve araçlara sahipseniz, kendiniz onarabilirsiniz. Ancak, bu işlem biraz karmaşık olabilir ve özel araçlar gerektirebilir. Eğer kendinize güvenmiyorsanız, bir tamirciye gitmeniz önerilir. P012D kodu ile ilişkili diğer arıza kodları şunlardır: P0106, manifold mutlak basınç sensörü, MAP, arızası. P0234, turboşarj slash süperşarj aşırı basınç. P0235, turboşarj slash süperşarj aşırı basınç sensörü arızası. P012D arıza kodu, kompresör giriş basınç sensöründe bir sorun olduğunu gösterir. Bu sorunu çözmek için sensörü değiştirmeniz veya elektrik bağlantısını kontrol etmeniz gerekebilir. Eğer kendiniz onarma konusunda kendinize güvenmiyorsanız, bir tamirciye gitmeniz önerilir.